Ulvi, neredesin şimdi? Burayı bize anlatır mısın?
Merhaba Nuri'cim. Bu akşam Cenevre'nin bir numaralı barındayız. Burası İsmail abinin yeri. Kendisi Aydınlı Suat'ın en güzel arkadaşı, dostu.
Bar on iki.
Bar on iki. Bar on iki Cenevre'nin en güzel yeri. Ben e, fıstık yiyorum. Rakı içiyorum. Ama biz bu kadar ne kadar güzel eğleniyorsak arka tarafta da çok güzel bir insan var. Onlara git lütfen.
Ne, ne, din- ne dinliyoruz Ulvi?
Bob Marley dinliyor.
Bob Marley.
Suat Bacak.
İyi akşamlar.
Nuri şunu bir havada hoplatabilir miyim?
Ulvi, <laughs> vay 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 vay. Sen neler başarıyorsun?
Hareketi gördün değil mi?
<laughs>
Nuri'cim sana şarap vereceğim birazdan. Nuri'ye şarap vereceğim birazdan. Nuri, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Buraya bekleriz.
<laughs> Ulvi harikasın. Çok güzel. <laughs>
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar herkese.